Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir akvaryumla karşınızdayım. Önceki akvaryumu sattım. Bu akvaryum biraz daha küçük ona göre. Hatta dörtte biri kadar falan. Ee, yirmi litreye yakın bir su alıyor. Tam net bilmiyorum ne kadar su aldığını. Akvaryumda iki adet tetra balığı mevcut. Türleri hakkında pek bir bilgim yok ama e, ben de yeni gördüm açıkçası. Hem ortada olan bir türlerden değil. İki adet e, bitki türümüz var. Birisi zeytin ya da limon, hangisi olduğunu bilmiyorum ama benim tahminim zeytin. E, aldığım kişi de bilmiyordu, tam tam araştırmadım. Diğeri de Sesil Flora diye biliyorum. Bitkilerde zeytinde herhangi bir sıkıntı yok ama Sesil Flora'da, yani şu görmüş olduğunuz bitkide e, bazı böyle beyazlamalar gerçekleşti. Sebebini bilmiyorum. Bu e, şu anki göstereceğim bitki gübresi gibi bir şey, onu kullanıyorum. Güzel bir ürün. E, birçok farklı teraryumlarda da kullandım. Yakında bir teraryum yapacağım tekrardan. E, bir tane yaptım örnekli şekilde hem size anlatacağım hem de yapımının nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.